Günümüzde dünyanın birçok yerinde artık insanlar alışverişin yerlerinden kalkmadan, deyim yerindeyse tek bir tıkla binlerce kilometre uzaklıktaki bir gıdayı, bir elbiseyi ya da istedikleri bir ürüne ulaşabiliyorlar, onu satın alabiliyorlar. Ve dünyada e-ticarette de ilk sıralarda yer alan Çin'de e, özellikle iki bin üç yılından sonra e, Taobao kuruluyor. AliExpress e, yurt dışındaki ismi. iki bin üç yılında Taobao kurulduktan sonra e-ticarette Çin çok büyük bir ivme kazanıyor. Çok e, ciddi bir yükselişe geçiyor. E, ve çok büyük adımlar atıyor e, Taobao e-ticarette Çin'de. Ve daha sonra bu adımlardan birisi de Shuangshi.
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about. What they
İngilizcesi Double Eleven Shopping Carnival ve Türkçesi benim deyimimle e, çifte on bir e, olan bu bayram iki bin dokuzda Alibaba şirketinin ortaya attığı bir bayram. Ve bu geçen on yıllık sürede ilk olarak sadece Taobao'da e, başlıyor bu bayram ve daha sonra Çin'deki diğer e-ticaret sitelerine, daha sonra da artık dünyanın hemen hemen e, birçok ülkesinde on bir on bir bir bayram olarak e, indirim bayramı, daha doğrusu bayramı kutlanıyor deyince böyle sanki millet e, işte Cumhuriyet Bayramı'nı kutlar gibi bir yere toplanıyormuş gibi oluyor ama aslında öyle bir şey değil. Bu sadece bir indirim kampanyası. Çinliler olaylara, durumlara, yemeklere ve hatta sayılara e, birçok mana yükleyebiliyorlar. Ve bu e, deyim yerindeyse bayrama da, bu kampanyaya da bir mana yüklemişler. E, bir gün hatırlıyorum üç ya da dört sene önceydi. E, hocamız on, on ikisiydi, on iki Kasım. Hocamız geldi, e, dedi arkadaşlar ne satın aldınız dün, neler aldınız falan. Biz de dedik işte şunları bunları aldık. Hoca kendi aldığı şeylerden bahsetti vesaire. Size dedi on bir on birin neden on bir on bir olduğunu anlatayım mı dedi. Anlatın hocam dedik. Tahtaya dört tane çizgi çizdi dedi. Arkadaşlar bakın bu bambu. Cuzi demek bambu. Ee, hocam ne alaka bambu? Dedi ki işte arkadaşlar dedi Çin'de sevgilisi olmayanlara, yalnız olanlara bambu denir, cuzi denir dedi. <laughs> Biz böyle Türk arkadaşlar birbirimize baktık, güldük, dedik ya bu bizde var sap yani, biz de sap diyoruz falan. Sonra hatta o günden sonra bugüne biz şey demeye başladık kendi aramızda Türk arkadaşlarla. Bugün sap günü falan, sap bayramı demeye başladık. Daha sonra e, dedi ki işte bunun on bir on birde kutlanmasının sebebi, kutlanmak diyorum ama aslında bugün olmasının sebebi e, o işte saplar, <laughs> cuzlar diyor, bambular e, Onlara satın al, hediye alacak kimse olmadığı için etraflarında bir sevgilisi ya da bir e, arkadaşı olmadığı için kendilerine gidip ucuzdan eşyalar alabilsinler diye, ürünler alabilsinler diye böyle bir gün yapmışlar dedi. E, <laughs> tabii e, bu şirketin değil de sosyal medyada ve işte e, halk arasındaki geçen muhabbet. Ama tabii ki şirketin e, iki bin dokuzda bu şeyi kurarken yaptığı açıklama bu değil. iki bin dokuz yılında başlayan bu indirim kampanyası sonucunda bir günde toplam beş yüz milyon yuanlik satış yapılıyor. Yani bu o zamanın parasıyla altmış altmış beş milyon dolar civarı bir para yapıyor. Ee, on yıllık süre içinde ne kadar değiştiğini şimdi size e, teker teker söyleyeceğim. iki bin on yılında dokuz yüz otuz altı milyon yuan, yüz otuz milyon dolar civarında bu da. Ve iki bin on beşte bir milyardan fazla ürün satılıyor ve yetmiş iki saniye içinde yüz milyon yuan bir satış yapılıyor ve bir günde de toplam on milyar dolarlık e, satış rakamına ulaşıyorlar. Bundan sonra sırasıyla iki bin on altıda on yedi milyar dolar, iki bin on yedide e, iki yüz yirmi beş ülke ve bölgede toplamda yirmi beş milyar dolar, iki bin on sekizde otuz milyar dolar, iki bin on dokuzda ben şu anda e, daha güncel bilgiyi size ulaştırabilmek için videoyu yine aynı gün çektim. E, şu anda on bir on birde çekiyorum. iki bin on dokuzda da bir buçuk dakika içinde bir milyar dolarlık satış yapılıyor. Ve bir saatin sonunda iki bin on altıdaki rakama ulaşıyorlar. E, yani yaklaşık on yedi milyar dolarlık bir rakama ulaşıyorlar. on dört on beş saatin sonunda ise çoktan yirmi sekiz buçuk milyar doları geçiyor. iki bin on sekizde otuz milyar dolardı. Belki de siz bu videoyu izlediğinizde çoktan e, otuz milyar doları geçmişti. Yani iki bin on sekizdeki rakamı geçmiştir. Umarım güzel bir bilgilendirme videosu olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.